Selamlar, kanalıma hoş geldin. Beni ilk defa bu videoda izliyorsan ben Hazal. Vlog, gezi ve bakım üzerine videolar çekiyorum. Evet, bu yine benim için çok heyecanlı bir video gerçekten. Açana kadar ecel terleri döktüm. Yaklaşık YouTube'a başlayalı 4 ay oldu ve 4 ay önce ben ilk videomu çektim. Ve bu videoda başlıktan anladığınız gibi ilk paramı çektim videosu. Tam 4 ayda param yattı. Yani bu tabii ki çok çok güzel bir sonuç. 4 ayda neler yaşadım? En önemlisi 4 ay önce ilk videomdaki şu ağaç var ya. Bu ağacın ilk baştaki size görüntüsünü şimdi veriyorum. İşte bu ağaç da benimle birlikte resmen büyüdü. Ben de büyüdüm ki sizin sayenizde ilk paramı çektim videosu çekebiliyorum. Çok çok teşekkür ederim ilk başta sizlere. Herkese çok teşekkür ederim. Evet, ilk videomu tam 26 Mayıs'ta attım. Yani 26 Mayıs'ta YouTube'a başladım. İnanın başlarken hiç bu videoyu çekeceğim diye bir düşünce yoktu aklımda. Hala bunları söylerken bile bir kalp atışlarım heyecanlanıyor, yani hızlanıyor. Yani inanamıyorum en başta. Çünkü bu YouTube'a girme nedenim farklıydı. Yani anılar biriktirmek, kendime arkadaş edinmek ve çok yer gezeceğim için birlikte her şeyi yaşamak. Yani kısacası anı deposu için gelmiştim YouTube'a. Şimdi bu para kazanma sürecinde neler yaşadım, önüme ne tarz zorluklar geldi, neler yaptım hepsini size bahsedeceğim. İlk abonelerimi ailemden, arkadaşlarımdan kazandım. İlk yorumlarımı, ilk izlenimlerimi falan ve ben öyle sürecek diye düşünüyordum ki eminim herkes öyle düşünür. Ama öyle olmadı. Her videomda farklı izlenmelerle karşılaştım. Her videoma farklı istekler geldi. Instagram'ıma mesajlar geldi. Şunu da çek, bunu da yap falan. Ve ben onları da çekmeye başladım. Şimdi YouTube'a giriyorsunuz ya, videolar atmaya başlıyorsunuz. Aboneleriniz geliyor, izlenmeleriniz geliyor. YouTube size para kazanmanız için bir şart koşuyor. 4000 saat ve 1000 abone. Bu şartı koşuyor ve bu şartı yapmadan siz para kazanamıyorsunuz. Biz ilk başta şey düşünüyorduk. 1000 abone çok zor, nasıl yapacağız? 4000 saati bir şekilde yaparız ama 1000 aboneyi nasıl yapacağız diye düşünüyorduk ama tam tersi oldu gerçekten. 1000 aboneye çok rahat ulaştım. Attığım videolardan sanırım, bilmiyorum ama abonem çok hızlı yükseldi. Fakat izlenme sayım, yani benim heyecanıma göre diyelim, 2 ay sonra oldu. 4000 saat, yani 2 ay sonra tamamladım. Tabii bu videoların birçoğunu izleyenler, başkalarının para kazandığım videosunu izleyenler şey düşünebilirsiniz. 2 ay çok kısa bir süre. Evet, çok kısa bir sürede yapabildim. Teşekkür ediyorum tekrardan size ama O kadar heyecanlı oluyorsunuz ki yani bir şart koşuluyor resmen KPSS gibi, yani bir şart var 4000 saat 1000 abone. O şartı gördükten sonra heyecanlanıyorsun ve o anı bir an önce görmek istiyorsun. Velhasıl kelam ben bu 4000 saate 1000 aboneden sonra ulaştım ve tam 1 Ağustos'ta ulaşmış oldum. 1 Ağustos'ta 4000 saati doldurduktan sonra akabinde AdSense hesabı açmamız gerekiyormuş. Google AdSense. Aslında ben bunu biliyordum yani ama 2 ayda ulaşabileceğim gerçekten benim de hiç umudum olmadığı için hep öteledim diyelim. Bir baktım 4000 saate ulaşmışım ve ardından tabii ki Google AdSense hesabını açmaya başladım. Google AdSense hesabımı açtıktan sonra bana bir kimlik doğrulama soruyor. Kimlik doğrulama da kimliğimizin fotoğrafını atıyoruz, kimliğimizi yüklüyoruz ve o size bir süre veriyor. Diyor ki işte birkaç gün içerisinde biz size kimliğinizi doğrulayacağız ve size tekrardan onay vereceğiz diyor. Ardından 2 gün sonra benim kimlik onayım da geldi. 2 günde onun için bekledim. Sonra artık ben YouTube'daki videolarıma reklam verebilme şansını kazandım. Para kazanmamızdaki neden o reklamlar. O reklamlardan gelen gelirler bizlere geliyor ve öylelikle para kazanmaya başlıyoruz. Tabii googleedsense bu sefer de farklı bir şart koşuyor bize. Diyor ki 200 lirayı doldurduktan sonra bu reklamlar çerçevesinde öyle diğer aşamaya geçebilirsin. Bu sefer de siz 200 liranın dolması için bekliyorsunuz. Biraz sancılı bir dönem. Evet, ama sonuçta ilerleme kat ettiğiniz için, videolar attığınız için bu bir şekilde gerçekleşiyor. Sonra ben 200 lirayı da doldurdum bir şekilde. 200 liraya da ulaştım. Bu 200 liraya ulaştıktan sonra Google AdSense'cim bu sefer de diyor ki ben sana 6 haneli bir şifre göndereceğim evine. O şifreye geldikten sonra sen bunu doğrulayacaksın ve senin hesabına öyle yatırabilirim. Ben 19 Ağustos'ta Google AdSense'den şifremi istedim. 6 haneli bir şifre yurt dışından haneme gönderilecekti. Tabii ki ben diğer videoları izlediğim için bunun 3 ayda falan anca gelir diye düşünüyorum. Çünkü insanlar genelde bir ay geçiyor tekrar şifre istiyorlar. 2 ay geçiyor tekrar şifre istiyorlar ve gelmiyor. Ben de dedim ki kesin benim şansıma da böyle olacak. Ama enteresan bir şekildedir ki benim tam hesabıma bu şifre 3 Eylül'de gönderildi. Yani 19 Ağustos'ta ben şifreyi istemiştim. 23 Eylül'de de tarafıma bu şifre geldi. Şimdi size o geliş anlarını izlemeniz için video ekleyeceğim. Eşim tabii ki almış şifreyi ilk başta. Ben o sıra müsait değildim. Eşim kapıyı açtı. PTT görevlisi tarafından şifre gelmiş. Eşim almış. Ben normal işimle hallederken eşim bir video çekmiş. O anki sürprizi siz şimdi izleyeceksiniz.
Yemin et. Hadi canım. <laughs> Çok güzel.
Çok sevindim.
Evet, heyecanımı siz de izlediniz. Neden o kadar heyecanlandım? Hem bu YouTube'u çok seviyorum. Yani aşırı derecede ilgi duyuyorum. Hem de ya inanın o kadar hızlı beklemiyordum. Yani insanların videolarına bakıyorum. Başkalarının videolarına baktığımda bazıları 3 ay sonra apartmanın girişinde yerde buluyor. Bazıları hatta 1 yıl bile bekleyen varmış bu şifreyi. Yani bana bu kadar kısa sürede gelmesi benim o kadar heyecanlanmama neden oldu. Ardından evet, bu şifre geldi. Ne düşünüyorsun? Diyorsun ki tamam şifre geldi bu sefer, hadi hesabıma direkt yatar ben de çekerim. Yine öyle olmadı. Yine bir şart var ve yine bir şart var. Bu sefer de Google AdSense hesabımı açtım. Ben şifremi doğruladım. Doğruladıktan sonra dedi ki banka bilgilerin, hesap bilgilerin aktif değil. Bunları güncelle. Sonra ben bunları güncellemek için girdim. Kendi kartımın üzerindeki adımı giriyorum. Fakat hata diyor. IBAN'ım doğru fakat isim yanlış. Yani bu imkansız diyorum ya, nasıl olabilir? Eğer bu sıkıntıyı yaşayan birisi varsa umarım bu videoyu izliyordur ya da yaşayacak olan biri varsa bu videoyu izliyordur şu anda. İngilizce karakterler içermesi gerekiyormuş. Yani Türkçe karakterler içermemesi gerekiyormuş. Mesela Güneş. Hazal ama Güneş olması gerekiyormuş. Tabii ki ben bunu bilmediğim için bir de onu bekledim falan. Araştırma çerçevesine girdim. Her neyse. Bunu da bir şekilde girdim ben. Hesabımı doğruladım. Fakat yine diyor ki sana 3 gün içerisinde hesabına 1 liranın altında bir para yatıracağız. Parayı da ne kadar yatırdığımızı sen bize söyleyeceksin ve bu sefer de kartını doğrulayacağız. Ve ben yine başladım beklemeye. İkinci gün sabah erkenden baktığımda bu yatmıştı. 0.45 kuruş yatırmışlar bana. 0.45 kuruş yatırdıktan sonra ben girdim AdSense hesabıma, kart bilgilerimi de doğruladım. Ardından benim Ağustos param yattığı için önceden hesabıma, direkt hesabıma yatırıldı. Evet, benim 5 Ağustos'la 31 Ağustos arasındaki kazancım o anki kurla 115 dolar. Yani o anki kurla Ağustos kuruyla 115 dolar da 839 liraya denk geliyormuş. Yani yaklaşık bu 25 günlük falan kazancım oluyor. Ve bu gün be gün değişiyor. Yani attığınız videoya göre mesela ne kadar sık video atarsanız o kadar da YouTube sizi önemsiyor, Google sizi destekliyor ve siz daha ilerliyorsunuz. Yani günlük bu 4 dolar da olabiliyor, 6 dolar da olabiliyor, 8 dolar da olabiliyor. Yani gün ve gün değişiyor. Evet, benim kazancım böyle. Bu kadar kazancım oldu. Dediğim gibi her zaman değişiyor bu kazançlar. Ama en büyük yapmamız gereken, size verebileceğim en büyük tavsiye pes etmemek. Gerçekten daha da hırslanmak. Bazen oluyor ki abone gelmiyor. Bazen oluyor izlenmeler bir anda düşüyor, gelmiyor. Yani hafta sonu daha fazla izlenirken hafta içi daha azalıyor.
Bunları görmeyeceksiniz. Neden? Çünkü zaten eğer severek bu işi yapıyorsanız benim gibi görmeyeceksiniz. İlla ki bu uğraşlarınız bir sonuca varacak. Ha bir de şey oluyor mesela, duyumlar alıyorsunuz. Bence yapamaz, bence edemez. Yani ben duydum. Evet, eminim şu an o videoyu sen de izliyorsun. Evet, senin o dediğin, bence o yapamaz, o tutamaz dediğini ben duydum. Ama yani hiçbir şekilde pes etmedim. Sen de öyle yap, sen de pes etme. Kim ne derse desin, sen yolunu çiz ve ilerle. Eğer bu yolu seçtiysen bence hiçbir şekilde pes etme. Çünkü gerçekten farklı bir dünya, farklı bir his. Herkesin ilgi alanı farklıdır. Benim ilgi alanım da bu yöndeydi ve umarım daha da iyi yerlere geleceğime inanıyorum sizler sayesinde ve sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım sen de merak ettiğin soruların cevabını almışsındır. Ama farklı soruların olursa yine yorumlarda belirt, ben cevaplayacağım. Çünkü her yoruma muhakkak cevap veriyorum. Buraya kadar izlediysen beğenmeyi, abone olmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmazsan çok sevinirim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.